Bugün takvim yaprakları 15 Eylül 2025'i gösteriyor. Artık bundan sonra yerlere çöp ya da sigara izmariti atanlara ceza işlem uygulanacak. Bizler de Aksaray Belediyesi zabıta ekiplerinin yapmış olduğu denetimlere eşlik edeceğiz.
Sigara içiyoruz. Sigara izmaritlerimizi yere atmıyoruz bundan sonra. Tamam.
Ayıptır, günahtır, yazıktır. Atmasınlar.
Sigara içtik, izmaritimizi yere attık.
Ceza vardı değil mi?
Evet, sizden bir kimlik alalım. Ceza işlemi uygulayacağız.
Affetseniz olmuyor mu?
Olmaz.
Böyle atma sigarayı unutmayın ya.
Sigarayı içtik, izmaritini yere attık. Bunun cezası var. Ceza işlemi uygulayacağız. Bir kimlik alabilir miyiz? Bugünden itibaren yere çöp, izmarit vesaire atmayacağız. Ceza işlemi uygulanacak, bilginiz olsun.